Merhaba arkadaşlar, bir çarklı oyunumuzda daha karşınızdayım. Kızlar çarkı çevirecekler. Kaç numara gelirse burada tam 7 tane görev var. Bunlardan birisini hangisi kime çıkarsa onu gerçekleştirecekler. Şimdi burada 4 numara olmadığı için şu kalp 4 demek. 4 gelen hiçbir şey yapmayacak ve çok şanslı. Şimdi kızları o zaman sırayla çağırıyorum ve bakalım hangi görevler çıkacak. Polly ile başlıyoruz. Bakalım Polly kaç numarayı çevirecek? Polly'ye 6 numara denk geldi. Evet Polly, bekle bakalım. 6 numaradaki görev senin için neymiş? Dönen köpeğin üzerinde düşmeden dur. Aa, rodeo gibi bir şey mi? Hani boğaların üzerinde duruyorlar ya. Onun gibi bir şey. Şimdi köpeğin yanına gidiyoruz. Polly şimdi köpeği bıraktığım anda çalışmaya başlayacak. O yüzden sen üzerinde nerede duracağına karar ver. Ay nerede duracağım ki? Mecburen şöyle durmam gerekiyor sanırım ki düşmeyeyim. Ay çok zor bu. Nasıl bu görevi yerine getireyim ben? Ay kafa üstü düşeceğim zaten. Hadi şöyle dur Polly. Hadi. Hah. Evet bırakabilirsin. Aa, Polly düştüm bile hemen. Bakın bakın köpek hareket ediyor. Şimdi köpeği tekrardan kuracağım Polly. Ve durmayı başarman gerekiyor Polly'cim. Başka şansın yok. Üzgünüm. Evet şimdi. Ay o zaman şöyle dursam, şöyle ayaklarımı soksam ve şöyle kafa üstü dursam nasıl olur? Bence vallahi böyle durabilirim gibi düşünüyorum. Şöyle tam dengemi bir kuramadım ki. Heh, şöyle. Bir dakika videoyu durdurur musunuz? Ben bir duruş pozisyonumu alayım. Tamam olur. O zaman bırakıyorum Polly'yi bakalım. Allah Allah. Polly duramıyorsun ama durmak zorundasın. Of yapamıyorum. Eleyin beni bu yarışmadan. Peki o zaman arkadaşlar Polly elenmek istiyor. Üzgünüm Polly, seni bu yarışmadan uğurluyoruz. Hoşça kal. Of hoşça kalın. Evet ikinci arkadaşımız çarkı çeviriyor. 3 numara. Ay çok heyecanlıyım. Bakalım 3 numaradan ne çıkacak? Evet canım alalım bakalım. 3 numarada tek denemede saklı topu bul. Hadi gidiyoruz. Ay Allah'ım 5 seçenek içinden mi bulacağım şimdi topu? Ay moru da o kadar çok severim ki. Ay pembeyi de çok severim. Mavi, beyaz. Kesin bu beyaz biraz daha küçük. Beni şaşırtmak için böyle yapmış olmasınlar. Bakın diğerlerinden bir tık daha küçük. Ay ya neyi seçsem? Şu büyüğü seçeceğim ya. Griyi seçiyorum. O zaman açıyoruz. Bakalım. Tek seçme hakkım vardı. Bunu da bulamazsan sen de eleniyorsun. Üzgünüm. Dıt dıt. Yokmuş. Bakalım çok beyazı düşünmüştün. Ama beyazda da yokmuş. Bakalım maviye. Mavide de yokmuş. Ve pembenin içindeydi. Ve ikinci arkadaşımız da görevini tamamlayamadan elenmiş oldu. 3'e geçiyoruz.
Sırada lol bebek var. 1, 2, 5 ve 7 numaralar gelirse yapacak. Aa, lol bebeğe 1 geldi. Ay lol çok tatlısın. Bakalım 1 numarada ne var? Bakalım. Kurbağalı havuzda yüz. Eyvahlar olsun, havuza gidiyoruz. Ay kurbağalardan aşırı korkuyorum. Girmesem olmaz mı? Lol ama girmezsen oyunu direkt olarak kaybedersin. Ay hemen pes edemem. Şu tarafta kurbağalar yokken hemen atlayayım da biraz yüzeyim. Hayır, her tarafında yüzmelisin lol. Hadi gözlerimi kapatıyorum Allah'ım. Ay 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 yapamayacağım. Yapamayacağım değildim. Az önce sürüldü bana. Ay vıcık vıcık sürüldü. Kesinlikle yarışmak istemiyorum. Emin misin? Ay geliyor. Ay geliyor. Vallahi ben gidiyorum. Aa, <laughs> lol de kaçtı arkadaşlar. Bu da görevi yapamadı. Dördüncü kişiye geçiyoruz o zaman. 2, 5, 7 ve 8 kaldı. Çevir bakalım. Ve 7 numara. Bakalım 7 numaradan ne çıkıyor arkadaşlar? 7 numara burada. Hemen çevirelim. Dokunarak nesneleri tahmin et. O zaman hemen gözümüzü kapatıyoruz. Arkadaşlar arkadaşın gözünü bağladık. Şimdi ilk nesneye ben seni götüreceğim. Dokunarak tahmin edeceksin. Hazır mısın? Ay çok heyecanlıyım da. Evet dokun bakalım. Allah Allah. Böyle sivri sivri. Ne bu? Kurabiye. Tırtıklı bir kurabiye. Ay ay bir şey hareket mi etti? <laughs> Bilmem kurabiyeler hareket eder mi? Aa, vallahi hareket ediyor. Ay, ay ben bunu tahmin etmek istemiyorum. İyi peki. İkinciye geç bakalım, hiç tahmin edebildiğin çıkacak mı? Evet elle elle, evet tam orada. Bu böyle sulu bir şey ya. Vıcık vıcık geldi. Neye benziyor ki bu? Ay ben bunu anda hiç hoşlanmadım. Böyle çok vıcık. Bunu da tahmin etmek istemiyorum. O zaman üçüncüye geçiyorsun. Ama son iki hakkın kaldı. Tahmin ederek bilmen lazım. Bu ne ya? Piyano mu? Tuşları var gibi. <laughs> Piyano mu? Son kararım mı? Ay evet piyanoya benziyor. Evet o zaman son dördüncüye geçmen gerekiyor. Hah tam orada eğil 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 eğil. Burada mı? Hah tamam buldum. Bu da böyle sulu bir şey. Bu ne ya? Papatya. Papatya. Ben buna papatya diyorum. Ah canım hayır hiçbiri değildi. Bir gözlerini açalım da bak bakalım neymiş. <gasps> Ah tırtıl mı? Ay aşırı korkarım, aşırı korkarım. <laughs> Bir yarışmacıyı daha kaçırdık arkadaşlar. Geriye kaldı 3 yarışmacı. Bakalım tamamlayabilen çıkacak mı? 2, 5 ve 8 kaldı Layla. Çevir bakalım. 7 olmaz. Bu kalp de olmaz. Hayır gene kalp geldi. 2. Bakalım 2 numarada ne var Layla? Bakalım 2 numarada ne var? Vahşi hayvanlara yiyecek ver. Eyvah dinozorlar, ayılar. Hadi gidiyoruz. Allah.
Nasıl yaklaşacağım ben bunlara? Ay, inanılmaz korkunç görünüyorlar. Yardım et Allah'ım. Ay dinozor, ay seslere bak. Ay, ay yaklaşabilir miyim ki? Şu ayıya mı gitsem, gergedana mı? Ay çok korkunç. Ay sesler fena. Gitsem mi acaba? Hadi ya. Ay, ay çok kötü bağırıyor. Ay yok. Yok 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 yok. Ben yem falan veremeyeceğim, üzgünüm. Yok ben yarışmadan çekilmek istiyorum. Hayatta yapamam bunu. Çok kötü sesleri var bunların. Bir kişi daha elendi arkadaşlar. Son 2'deyiz. Elsa 5 ve 8 kaldı. İkisinden biri gelene kadar çeviriyorsun. Hah, 5 geldi bile. Acaba ne çıkacak, hemen bakalım. 5 numaramız burada. Çevirelim. 20 saniyede Popit'i patlat. Hadi bakalım Popit'i getirelim. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aa, Elsa yaptı. Arkadaşlar daha 20'ye kadar saymadan Popit'in tümünü bitirdi. <laughs> İlk defa görevi gerçekleştiren ben oldum. Ama bana zevkli bir görev geldi. Diğerlerininki zordu. Ben resmen eğlendim. <laughs> İnanmıyorum. Sanırım ben kazandım. Dur, bir tane daha var. O da görevini yerine getirirse beraber kazanıyorsunuz. Ay inşallah yapamaz. Hadi gelsin. Arkadaşlar son yarışmacımız ve bir tek 8 numara kaldı. Bakalım onun görevi neymiş? Yumruk atan topa 3 kere yumruk attır. Ne? Resmen dayak mı yiyeceğim, bu mudur? Evet bekle. Topu getiriyorum. Evet hazır mısın? Ay nasıl hazır olayım, çok korkuyorum. Ay, oh, ay yüzüm çok acıdı. Bu ne biçim bir şey ya? Çok fena acıdım. Şurada durabilir miyim? İyi dur bakalım burada ama emin misin şimdi fena geliyor. Evet hazırım. O zaman gelsin bak. Of ya çok canım acıdı. Devam edebilecek misin üçüncüye? Ay devam edersem yarışmayı kazanacağım ama ay yanağım çok kötü durumda. Bence bir tane daha yumruk attır ya. Bak yarışmayı kazanacaksın Elsa ile birlikte. İyi peki, of ama çok kötü acıyor ya. Sızım sızım sızlıyor. O zaman üçüncüsü de geliyor. Aa sıkıştım. Ay ay yanağım ay. Ay gerçekten ne oldu bu sıkıştı arkadaşlar. Ay çok kötüyüm. Ay böyle yarışma mı kazanılır, fenayım. <laughs> Ama en azından yarışma kazandım. Yaşasın. Arkadaşlar birbirinden eğlenceli videolarımızda görüşmek için kanalımıza abone olun. Hoşçakalın.